Bitecek onları hemen. Hadi çabuk.
Tamam. Tamam. Zülküf. Şu kapıyı açın hemen. Tır gelmiş, malları yükleyin çabuk. Hadi çabuk.
Aç kapıyı hemen.
Serhan, bunlar bu gece sevkiyat yapacaklar öyle görünüyor. Kahraman'a haber vermek lazım.
Verelim vermesine ama istersen iyice bir emin olalım önce ha. Ne dersin?
Ha Maksut.
Uçak işini ne yaptın? İzinleri hallettin mi?
Alındı alındı. Tamam o iş. İstediğin zaman uçabilirsin.
Hey, biz iki saate çıkarız. Ama bana önce sen lazımsın.
Ne diyorsun oğlum sen? Ben depodayım. Keşke on tane Veysel olsa. Hoş o da yetmez ya sana.
Ya oğlum Zülküf orada değil mi lan? Çık gel işte. Avukat orada buluşalım. Sözleşmeyi hazırlamış. Hayırlı olsun. Yörükhan'dan ortağı alıyorsun.
Zülküf, malları yükleyin, tırı çıkarın hemen.
Malların hepsi yüklenecek. Sevkiyat var.
Peki başka ne biliyorsun?
Sadece beni sevdiğini ve beni sevmekten de hiçbir zaman vazgeçmeyeceğini. Yine yan yana olacağız. Yine birlikte bozacağız kaderin oynadığı bu kötü oyunu. Umudunu hiç kaybetme sevgilim. Hasret bizimse aşk da bizim. Unutma.
Elif. İyi misin?
Evet.
Aman iyi ol sen. Üzülünce ben de üzülüyorum çünkü. Benim bir işim var. Halledip hemen geleceğim. Sakın bir yanlış yapma Elif.
Nefret ediyorum Maksut senden. Nefret ediyorum.
Oyun mu oynuyorsun sen?
Evet anne.
Ben de oluşumu özledim ama gezmeye gidelim beraber. Hem Gülizar ablanın da işleri varmış. Değil mi Gülizar ablası?
Evet. Ben de size kurabiye yapayım. Gelince devam ederiz.
Ece de gelecek mi?
Yok.
O gelmezse ben de gelmem.
Ece'nin çok uykusu varmış, uyuyacak o. Biz beraber gideceğiz baş başa. Hadi kalk güzel bir şeyler giyelim. Gel, kendin seç. Hangisi?
Bu.
Tamam.
Efendim kardeşim.
Dede nedir durum?
Şu an tır geldi, malları yüklüyorlar.
Niye bana söylemediniz? Kesin plan değiştirdi bu it.
Kardeşim emin olmadan seni aramayalım dedik.
Serana deponun oraya adam yerleştirin demiştim.
Hiç merak etme. Sıkıntı yok, adamlar orada.
Hazırlıklı olun. Tırlar hareket ettiği an polisi arayın. Baskın yapılacak. Şimdilik rahat rahat yüklesinler bunu.
Tamam kardeşim.
Nereye gidiyoruz anne?
Bilmem. Canımızın istediği yere.
Nereye bakalım böyle ana oğul, nereye?
Biraz hava alacağız Kıymet anne. Morale ihtiyacım var.
Merak etme, biz yanlış bir şey yapmıyoruz. O hisseler sende kalacak.
Sağ ol Kıymet anne.
Akşam ezanı okunmadan gelin olur mu kızım?
Merak etmeyin. Hadi oğlum.
Efendim kardeşim.
Haber geldi dede. Maksut bütün hisselerini devretmiş.
Ne yapmış?
Ya dedim sana başka planları var diye.
Ya dur hemen telaş yapma.
Dede benim Elif'le konuşmam lazım. Bana Müjgan'ın telefonunu yollar mısın?
Tamam.
Aa, bu kim şimdi? Efendim?
Müjgan benim kahraman. Elif oradaysa verir misin telefonu?
Tamam. Efendim?
Elif. Maksut bir şeyler planlıyor. Derhal çık o evden. Bir saniye bile durma.
Ne planı? Ne diyorsun sen?
Dediğimi yap. Hemen o evden çık. Seni bir yerden alacağım. Hemen.
Bir dakika, ben hiçbir şey anlamadım. Ne oluyor? Kahraman. Maksut!
Elif. Elif orada mısın? Elif! Celal, ben Maksut'un evine gidiyorum. Elif'le konuşurken telefon kapandı. Kesin o it aldı elinden.
Dur bir kahraman. elli tane koruma var o evde. Adımını attığın an vururlar seni.
Anne, beni salıncakta sallar mısın?
Sağlayacağım. Sen önce biraz kaydıraktan kay. Ben şurada dinleneyim, olur mu Toprakçığım? Toprak.
Anne.
Yürü!
Bırak dedim sana, yeter, neyin peşindesin sen?
Elif, hemen hazırlan, gidiyoruz buradan.
Ne saçmalıyorsun Maksut?
Ya geri geleceğiz. Buradan birkaç gün uzaklaşıp kafanı dinlemen lazım.
Ben oğlum olmadan hiçbir yere gitmem, bilmiyor musun sen?
Ha, o şekil diyorsun yani. Al bak o zaman. Bak.
Maksut sakın.
Oğlun ya. Parkta oynuyordu Sabi. Ha bu fotoğraf da biraz evvel çekildi. Ona nefesi kadar yakınım. Şimdi sen seç. Oğlum parkta güzel güzel oynasın mı? Yoksa kafasına mı sıktırayım?
Tamam! Tamam tamam! Ne istiyorsan yapacağım. İstediğin yere geleceğim Allah'ın cezası. Oğlumla kahramana dokunmayacaksın.
Ha, o zaman sesini kes, gıkını çıkarma, dediğimi de yap.
Kahretsin. Allah kahretsin. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım?
Allah'ım sen yardım et.